Bizi yavaşça öldürüyorlar. Bu 5. episodumuz ve bu episod Red Bull'la alakalı olacak. Bizim sağlığımızı gerçekten yavaşça mahvediyorlar. Bu videoların amacı yemeklerin ve içeceklerin içindeki sağlıksız içerikleri göstermek ve sağlıklı alternatifler sunmak. Artık öğreneceğiz, Monster mı Red Bull mu? O yüzden izleyin. Gördüğünüz gibi bu sugar free ama 500 milyon tane telaffuz edemediğimiz maddeler var içinde. Bu videoda 3 ana maddeyi konuşacağız. Aspartame, Acesulfame K ve sodyum citrate. İlk önce aspartame ile başlıyoruz. Aspartame bilinen bir yapay tatlandırıcıdır ve karsinojen. O yüzden kanser riskini %15'e kadar arttırabiliyor. Şimdi Acesulfame K. Acesulfame K de yapay bir tatlandırıcı ama normal şekerden 200 kat daha tatlı. Ve tabii ki bu iyi bir şey olamaz. Bu madde bizim mikrobiyom dengemizi bozabilir ve metabolizmamızı. Bunun üstüne de hayvan deneylerde kanser riskini de arttırdı. Yani bu bir karsinojen. İkiledik bunları. Hani belki o yüzden Red Bull'un tadı daha güzeldir Monster'dan. Şimdi sonuncu ve en kötü maddeye geçiyoruz: sodyum citrate. Bu madde asidiktir, o yüzden dişlere zarar veriyor ve diş çürümesine sebep olabilir. Size güzel bir alternatif sunacağım, o da buzlu yeşil çay. Bunun içinde natural kafein var ve L-teanin var enerji için. Bunun üstüne de antioksidan seviyesi çok yüksek, o yüzden iyi sizin için. Bir dahaki videomuzda ne konuşacağımız hakkında yorum yazın ve orada görüşürüz.